Değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Zorro adlı kitabımıza devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. A surprise visit. Evet, sürpriz bir ziyaret. At seven p m seven p m yani akşamın yedisi arkadaşlar. seven p m. The door of the tavern opens. Bu tavern arkadaşlar yani köyde bulunan kahve. Evet. Köyün işte hani toplanılan yeri. Saat yedide, akşam saat yedide bu kafeteryanın kapıları açılır. Sergeant Gonzalez and the other soldiers are standing near the fire. O arada Çavuş Gonzalez ve diğer askerler ateşin yanında durmaktalar. Yani ateşin yanında bulunmaktalar. They are talking about Don Diego Vega and his rich family. Onlar Don Diego Vega'nın Vega hakkında ve onun zengin ailesi hakkında konuşmaktalar. Yani sohbet etmektedir. They turn around and see a man. Sonra bu adamlar arkadaşlar, ateşin yanında oturan adamlar böyle arkalarını döndüler ve bir adam gördüler. Arkalarında bir adam gördüler. He's dressed in black. Tüm elbisesiyle siyah giyinmiş. Yani tüm tümüyle siyah giyinmiş bir adam. He has a black mask. Yani yüzünde böyle siyah bir maske var. And a black sombrero. Ve kafasının üzerinde böyle geniş e, genişçe bir şapka var. It's Zorro. İşte o Zorro. Evet. Good evening, my name is Zorro. İyi akşamlar, adım Zorro, says the masked man, der bu maskeli adam. The men in the tavern are very surprised and scared. İşte kafeteryada bulunan adamların hepsi, yani adamlar yani korkmuş ve şaşırmışlardır. Evet. Sergeant Gonzalez looks at him carefully and says, "What do you want, bandit?" Çavuş Gonzalez bu adama dikkatli bir şekilde bakar, onu böyle süzer. "What do you want, bandit?" Haydut, ne istiyorsun der. Zorro laughs loudly. Zorro böyle kahkaha atarak güler. He looks at Sergeant Gonzalez and says, "I am here to punish you, Sergeant." O yani Çavuş Gonzalez'e bakarak şöyle der. I am here to punish you, Sergeant. Yani çavuş, seni cezalandırmak için buradayım der. I am here to punish you. Yani seni cezalandırmak için buradayım der. What do you mean, says the sergeant. Bu arada da yani çavuş der ki ne demek istiyorsun? What do you mean? Evet. You beat the poor natives. Sen diyor fakir yerli insanları yani onlara vurmuşsun. Evet. Beat vurmak arkadaşlar. Onlara vurmuşsun. I'm a friend of the natives. Ben bu yerlilerin dostuyum. I am here to punish you. Buraya seni cezalandırmaya geldim ya da seni cezalandırmak için buradayım der.
You idiot! The governor wants you to dead or alive, says Sergeant Gonzalez. Bu arada Sergeant Gonzalez yani Çavuş Gonzalez der ki, seni aptal. Vali seni ölü ya da diri istiyor. He pulls out his sword and wants to fight. Hemen kılıcını çeker ve savaşmak ister. Yani kavga yapmak ister. At that moment Zorro pulls out a pistol. O arada Zorro denilen kişi arkadaşlar hemen bir silah çıkarır. Bir tabanca çıkarır. He watches everyone carefully. O arada da mesela herkese dikkatli bir şekilde bakar, süzer. Sergeant Gonzalez looks at the pistol and says, Georges, yani courageous men don't use pistols. O arada Sergeant Gonzalez arkadaşlar looks at the pistol. Yani bu silaha bakar, Zorro'nun çıkarmış olduğu bu silaha bakar ve der ki cesur insanlar yani cesur adamlar silah kullanmaz. They use swords, kılıç kullanırlar. Perhaps you are not courageous, Zorro. Belki de sen yani cesur değilsin Zorro der. The pistol is necessary because you have many friends in this tavern. Yani bu silah gereklidir çünkü senin birçok arkadaşın var bu kafeteryanın içerisinde. Everyone must go near the fire and stay there. Herkes ateşin yanına gitsin, orada beklesin der Zorro. Now I have a pistol in my left hand. Gördüğünüz gibi sol elimde silahım var. And a sword in my right hand. Ve sağ elimde de kılıcım. I am ready to punish you. Seni cezalandırmaya hazırım der. Fight, senor, says the sergeant. Bu arada da çavuş ne der? Der ki fight, senor. O zaman yani savaş benimle, çarpış benimle der. Yani çarpış senor. They start fighting. Evet, böyle yani kılıçla kavga etmeye başlarlar. Their swords move quickly and make a lot of noise. Yani kılıçları çok hızlı hareket ediyor ve oldukça da yani çok fazla mesela gürültü meydana getiriyor. The two men are good fighters. Her iki adam da oldukça iyi yani savaşçı. Zorro is fast and light. Zorro mesela hızlı ve çevik. Sergeant Gonzalez is slow and heavy. Sergeant Gonzalez arkadaşlar yani ağır ve yavaş. Zorro jumps onto a table. Zorro arkadaşlar bir masanın üzerine zıplıyor. Then he jumps onto a chair. Sonra bir sandalyenin üzerine zıplıyor. The fight continues and Sergeant Gonzalez's sword falls onto the floor. Bu arada yani çarpışma devam ediyor. Continues and Sergeant Gonzalez's sword yani Çavuş Gonzalez'in kılıcı yere düşüyor. Falls on the floor. Floor yer. Yere düşüyor. His face is white. Yüzü bembeyaz. He's scared. Korkmuş. Zorro slaps his face. Zorro hemen yüzüne bir tokat atıyor. And says ve diyor ki this is your punishment. İşte senin cezan bu. Then he makes a Z on the sergeant's shirt with his sword. Sonra Zorro kılıcıyla çavuşun gömleğinin üzerine Z harfini çiziyor arkadaşlar. İşaretini bırakıyor.
Zorro runs to the window. Sonra Zorro arkadaşlar hemen pencereden çıkıp gidiyor. He opens it and says, yani pencereyi açıyor. Sonra diyor ki "Good evening, gentlemen." İyi akşamlar beyler. He jumps out of the window. Sonra pencereden dışarıya atlıyor and disappears ve kayboluyor. Chapter üç. Değerli arkadaşlar, Chapter üçü de başka bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Evet, Chapter üçte görüşmek dileğiyle.